Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Ölüm topu arkadaşlar. Ölüm topuna girdik şimdi. Böyle top gelecek arkadaşlar. Topu vurup başkalarına atacağız ve ilk ölmeyen kazanır arkadaşlar. İşte öyle bir oyun arkadaşlar. Şimdi ben de bu tur kazanacağım. Ya da yüzleşti olacağım. Bilmiyorum ama canım şey olmamalı yani. Şöyle. Evet arkadaşlar, bakın böyle. Evet. Ben birisini öldürdüm mesela. Ay beni. Mesela arkadaşlar güçlerimiz de var. Böyle uçabiliyorum mesela ben. Bu da Rufus'un gücü arkadaşlar. Ya da başka güçler de var arkadaşlar. Ben pek konuşamıyorum çünkü bana sürekli atıyorlar ve bir canım gitti mi? Yok, gitmemiş. İki canım olması gerekti ama konuşamıyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bazen de böyle şeyler gelebiliyor. Ambulans kondaklayan ne? Türkçemi bile unutuyorum arkadaşlar yani gerçekten de. Şu bakını kesin öldürmeye karar vermiştir. Şöyle öldürdüm mesela arkadaşlar. Şu bakını bir öldürebilir miyiz? Evet, öldürdük. Geriye 3 kişi kaldı. Evet, ben kazandım arkadaşlar. Çok güzel. Ben kazanırım dedim size. Ben kazandım. Yeni gelenler de var. Ama evet. Kılıçları benim kadar değil arkadaşlar. Benim kılıcım da güzel. Uzun. Yani bunu Trade'den aldım. Trade de var bu arada.
Evet. Arkadaşlar şu an konuşamıyorum. Birkaç tur oynadıktan sonra videoyu zaten kapatacağım arkadaşlar. Yani PKX'yi hala unutmadım çünkü ilk tanıdığım oyun PKXD arkadaşlar. O yüzden de PKXD yani Roblox deseniz PKXD. Çocukluk oyunum yani. Çocukluk mu? Hata. Türkçem yok. Çocuk. Evet, birisini öldürdüm. Ve hala iki canım var. Şu an konuşmak istemiyorum. Beni şimdi o benim bir canımı aldı ya. Yanlış bir hata yaptı gerçekten de. Evet, öldüm arkadaşlar. İntikamımı aldılar. Ama o turu öldüreceğim arkadaşlar.
Yani izlemekten bir çare yok yani. İzleyelim. Ay, burada arkadaşlar kılıçlarım. Bu ikili. Bakın bu ikili arkadaşlar. Bu turdan sonra da videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Ya da birkaç tur daha mı oynasam bilmiyorum. Evet. İzlemekten bir çare yok yani. Bunlar... Aa. Ama çok kötü bir kılıçlı. Abi çok güçlü kılıçları bile öldürdünüz. Olsa olsa buna mı öldürmediniz? Şimdi. O. Tamam. Benimki daha uzun. Yani uzunluğuna bakmayın arkadaşlar. Yani güçsüz de olabilir. Arkadaşlar ben bu çocuğun intikamını alacağım. İntikamını. Hepinizi çok seviyorum. Diğer bölümlerde görüşürüz. Diğer bölümde Bırakalım gelecek. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay aşkolarım yani. Ne diyebilirim? Çok sinirliyim şu an.